Yüzden de e, sevginin olduğu yerde de kötülük olmaz. E bu sebepten dolayı yapmamız gereken tek şey yüreğimizde kötü düşünceler, kötü fikirler taşımamak arkadaşlar. Yüreğimizde kötü düşünceler, kötü fikirler taşımayacağız. Evet, bu sebepten dolayı da yani her zaman yapmamız gereken şey nedir? İnsanları bağışlamak, bağışlamak, bağışlamak. Bu kadar basit. İnsanların günahlarını yüzüne vurmamak, vurmamak, vurmamak. Sürekli insanları suçlamamak, suçlamamak, suçlamamak. Suçlamayın ya. Kendinizi de suçlamayın. Bir şey yaptınız, yaptınız, yaptınız. Konu kapandı, bitti. Artık kendinizi suçlamayın. Şöyle düşünün. Bir insan bir kötü bir şey yaptı. Ee, ben bir kötü bir şey yaptım. Ve o yaptığım kötü şeyi sürekli kendime hatırlatırsam ne olur? Sürekli desem ki ya ben çok kötü şeyler yapıyorum, yaptım. Ben çok kötü şeyler yaptım. İyi şeyler yapmak için aklımda, yüreğimde yer kalır mı? Kalmaz. Ben sürekli kendimi suçlarsam o zaman iyi olan hiçbir şey düşünemem. Siz de böyle olun. Yani kendinizi sürekli suçlamaktan vazgeçin. Yapmışsınız, yapmışsınız. Oldu, bitti. Bak Tanrı ne diyor? Tanrı senin suçlarını sürekli sana hatırlatmayacak diyor. O zaman sen de kendini hatırlatma. Yani insansın ve ne diyor? Çünkü o sizin mayanızı bilir diyor. Yani ne demektir mayanızı bilir? Yani sizi o yaratırken topraktan yarattı. Haberi var. Zayıf olduğunuzdan haberi var, merak etmeyin. Ne kadar isteğin olduğundan, bir şey bazen bir şey yaptıktan sonra ne kadar pişman olduğunuzdan ya da bazen ya bir şeyi ne kadar çok yapmak istediğinizden ama aslında onun yanlış bir şey olduğunu bildiğinizden de haberi var. Her şeyden haberi var. Ama karşı duramadığınızdan da haberi var. O yüzden de ne diyor? Diyor ki günah işlediğinizde yavrularım diyor korkmayın. Günah işlediğinizde Rab olan İsa Mesih Baba Tanrı'nın önünde sizi savunacaktır diyor. Bu sebepten dolayı yani bizler bilmeliyiz, bizler düşünmeliyiz. Tanrı bizi bizden daha iyi tanıyor. Ve bu sebepten dolayı da biz eğer ki biz eğer Tanrı tarafından bağışlanabiliyorsak o zaman biz de kendimizi bağışladığım, bağışlamalıyız öncelikle ve sonra başka insanları da bağışlamalıyız. Çünkü aynı şeyler karşımızdaki insanlarda da var. Aynı bendeki zayıflıklar onlarda da var. Aynı bendeki güç onlarda da var. O yüzden de Tanrı hepimizin Tanrısı. Öyle olduğu için beni nasıl değiştirebildiyse onu da değiştirebilir. Ben nasıl Tanrı, e, o gücü Tanrı'dan bir güç alıp da karşı durabildiysem o da durabilir. O yüzden de biz yani şunu dememeliyiz hiçbir zaman.
Yok, o olmaz. Mümkün değil, ondan hiçbir şey olmaz dememeliyiz. Bunu dediğimizde Tanrı'yı küçümsemiş oluyoruz. Bunu dediğimizde kendimizin farklı bir özellikte olduğunu da düşünmüş oluyoruz o zaman. Çünkü biz bilmeliyiz ki Tanrı bizi bağışlıyorsa biz de bağışlamayı öğrenmeliyiz. En büyük bizim için en büyük hayatımızda yapacağımız birinci şey budur. Bunu yaptığımızda yaşamımız her zaman daha bereketli ve daha güzel olacaktır. Evet, amin. Rab İsa Mesih'in adıyla bu haftalıkta e, toplantımız bu kadar. Her birinizin hayır dualandırıp bereketliyorum. Ve tekrar tekrar söylüyorum. Bizimle ilgili olan videolarımızı, ses kayıtlarımızı, telefon numaralarımızı istediğiniz yerde paylaşır, istediğiniz insanlara gönderir, istediğiniz yerde dinletebilirsiniz. Bu özgürlüğünüz var. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Ee, yine de kibarlık olsun diye, e, saygıdan dolayı, nezaket olsun diye bana soruyorsunuz. Sorduğunuz için teşekkür ederim ama sormasanız da olabiliyor, fark etmiyor. Böyle bir özgürlüğünüz var. Haberiniz olsun diyorum. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizimle birliktesiniz. İyi ki bizlerle aynı e, Tanrı'ya inanıyorsunuz ve iman ediyorsunuz. Bu sebepten dolayı her birinize teşekkür ediyorum. İsa'da olduğunuz için, İsa'da kaldığınız için ve sizleri seviyorum. Amin. İsa Mesih'in adıyla.